It is winter. Winter kış demek. Kış zamanı diyor yani o kış yani kış zamanı. It is early morning. Early erken demek. Morning sabah demek. Early morning sabahın erken vakti. He goes. Goes gitmek. He goes o gider. Erkek birisini kastediyor. O gider. Nereye? To the park. Parka gider. He puts on his ice skates. Put koymak demek ama put on, put on giyinmek. He puts on o giyer. His onun ice skates buz patenlerini giyer. He skates o kayar. Hem paten olarak isim olarak kullandı skate'i. Şimdi fiil olarak kullanıyor. He skates o kayar. On the pond göletin üzerinde. He skates o kayar round and round. Round yuvarlak falan çember demek ama burada döne döne yuvarlak çize çize kayar anlamında kullanmış. Nobody hiç kimse demek. Else başka, diğer gibi. Nobody else başka hiç kimse is on the pond. Gölettedir. Yani burada negatif anlam veriyor. Başka hiç kimse gölette değildir diyor. He has it all to himself. He has it all to himself. Bu biraz zor bir cümle yapısı. Has sahip olmak demek. He has o sahiptir. It ona, all hepsi, to himself kendisine gibi. Ama tabii güzel bir Türkçeyle söylersek bütün gölet kendisine kalmış. Yani hiç kimse yok ya başka, o yüzden. It is quiet. Quiet sessiz demek. It is quiet o sessizdir. On the pond göletin üstünde. Bunu da güzel bir Türkçeyle şöyle deriz. Göletin oralar sessiz. The only sound, only tek sadece demek. Sound ses, tek ses, tek ses is şudur. His skates, onun patenleri, on the ice. Buzun üzerindeki onun patenleridir tek ses.